Merhaba sevgili Hobbyland kanalı izleyicileri. Bu süzgeç elimdeyse, bu su buradaysa artık biliyorsunuz ki ben yemek tarifi vermiyorum. Boya yapıyor olacağım. Bugün oğlumun odasını Tekzen'den aldığım sarı renk, işte buradaki renkteki boyayla boyayacağım. Tabii artık e, acemi acemi diyordum kendime. E, aldığım sonuçtan ötürü acemiliğimi attığımı söyleyebilirim rahatlıkla ve rengin tatlılığını gösteriyorum size. Bakar mısınız? Harika bir sarı. Cesaret isteyen bir renk. Tekzen'e gidiyorsunuz. Dio'nun boyalarına bakıyorsunuz. Mesela beğendiğiniz bir ton varsa onu orada kasetenin boyalarıyla elde ettirebiliyorsunuz eğer Dio yoksa. Onlar karışım yapıp hazırlıyorlar. Bakar mısınız? Şu anda benim karşımdaki boya daha koyu bir boya. Fakat e, suyu da ekleyince biraz tabii süzgecimize karıştırarak kıvamını daha da oturtuyor olacağız. Evet, ne diyordum ben? Tekzen'e gittiğinizde beğendiğiniz bir Dio rengini kaseti boyalarla yaptırabiliyormuşsunuz. Çünkü zaten kasate boyası Dio'nun yan ürünüymüş. Bunu öğrenmiş olduk. E bununla birlikte gene size şöyle söyleyeyim, şu kalınlıkta bir katalogları var. E, yani ebat olarak biraz büyük. Orada bütün renkler var. Yeşilden maviye, sarıdan kırmızıya, beyazın bile tonları var. Oradan seçiyorsunuz beğendiğiniz bir boyayı makinalarında karıştırarak size elde edebiliyorlar. Evet, ben karıştırmaya devam edeyim. İleriki aşamalarda tekrar görüşmek üzere. Ben bir yandan karıştırırken bir yandan da anlatayım. Oğlum e, mavi zehirlenmesi gibi bir şey oldu. Mavi olan hiçbir şey görmek istemiyordu. Bundan dolayı da sarı rengi seçti. Kendi seçimi. E, önceki videoda yedek başlık vardı. Bunu mutfakta kullanmam diye düşünüyordum ve gerçekten de kullanmadım. O yüzden yedek başlığı koydum. Tertemiz işime başlıyor olacağım. Burada da e, daha önce kullandığım, sizin o aşamada görmediğiniz ikinci gün bu büyük ruloyu aldım. Bu büyük ruloyla işime devam ettim. Ama işim biter bitmez de yıkadım. Şimdi gene başlamadan evvel yıkadım. Bayağı bir boya aktı üstünden. Bundan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamadan kullanabileceğim. Maskeleme bandını mutlaka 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 kullanın. Gerekli homojenliğe ulaştığımı düşünüyorum ve daldırdım gitti diyerek şöyle ilk boyamamı gerçekleştiriyorum. Peki bu masada ne eksik? En önemli şeylerden biri eksik bu masada. Bu masada hataları silmek için, damlayanları almak için ıslak bir havlu eksik. Islak havluyu da ayarlayacağım. Şimdi öncelikle rengimizi test edelim. Nasılmış? Evet. Çocuk odası için oldukça ideal. Sevimli tatlı bir sarı.
Şu anda benim gerçekte boyadığım yerler daha farklı gözüküyor çekimde. Gün ışığında da size bittikten sonra göstereceğim. Çok daha koyu bir sarı oluyor. Yani bildiğiniz koyu sarı, Fenerbahçe sarısı, bir sarı. Ama hani biz bu rengi birebir görmek istiyoruz. Yani duvarda bu kadar nasıl değişti? Aslında hayır, değişmedi. Çok da fazla bir değişim yok. Ee, ama ekranda öyle gözüküyor. Hangi sarıymış bu derseniz de şöyle silikonlu ipek mat silinebilir boya. Bu kodla gittiğinizde size bu sarıyı gösterebilirler. Evet. Ben hemen ıslak havlumu almaya gidiyorum. Bazı hatalar var ama onları karton P R'e geçme gibi.
Oldum. Videolarda sizlerle oldu.
Bazı yerlerde dalgalanmalar var ama bunlar kuruyunca geçecek, bir karton P R'de silinebiliyor. Şimdilik bu kadar.